Bu kaçıncı gece hasretinle yandım. Kaçıncı gece yıldızları yıkadığım gözyaşlarımla. Mesafeler yırtıldı hıçkırıklarımla. Osmanlı kadınlar duydu feryadımı. Sen, sen duymadın mı can? Ne vardı bu kadar uzak yerlerde açacak? Benden uzak o iklimlerin... Benden uzak o şehirlerin, kahrolası o kalabalıkların, benim kadar ihtiyacım mı vardı sana? Benim kadar hasret çekti mi kahrolası o şehrin semaları? Benim kadar yandım mı? Ne vardı can? Ne vardı uzak iklimlerde açacak? Ne vardı kendimizi bu kadar kahredecek? kara umut olmamalıydı. Uzayan yollarda kalmamalıydı bakışlar. Dünya bir tek nokta olmalıydı can. Bir tek noktada doğmalıydı. Dönüp dönüp sana varmalıydı yollar. Ben hep hasret türküleri söylememeliyim. Sen hep hasret şiirleri okumamalı. Hasret diye bir söz olmamalıydı uzaklar. Geceler boyu, her gün göz yaşlarımla ıslanmam alayım. Uzun unut beni be öpmek Ölüm aydırdı bizi hepsini. Ayrı olduk işte bak ölüyoruz. Karınamaz şehit etti ki yıldız gelim yıkak beni diyorum MELEKLER mi malaklar gözyaşı döktürüyor bu neydi can ölüyorum oy ya gönlüm bu sevdaya dar gelir o boğuyor karanlıklar can Mesafeler kurşun oldu aman Feryadıma şahit oldu yıldızlar Can, can Hasretin ağır bir yük omuzlarında Ben çekmekten usandım Sen, sen usanmadın bildim. Bildim bitmeyecek bu hasret. Uzak iklimlerde açmış iki çiçeği. Hangimiz gelsek diğerinin yanına. Kuruyup kaybolacağız. Ben kıraç topraklara döndüm can. Ben kurumuş dereler gibiyim. Isıf aralarda kaldı umut. Belli bu sevda kahredecek bizi. Unut be can. Unut.

seni can ölüyorum Unut can, unut Unut bu sonu gelmez sevdamız Bırak yeni güneşler doğsun semalarında Bulutlar gizlemesin yıldızlarım Yeniden başlasın her şey Yeniden doğ bensiz şafaklarda Unut Can, Unut senin için yazdığım sevda şiirlerini. De ki bir rüyaydı bitti. De ki bir hayaldi. Solgun aynalarda yansıyan bir hayal. De ki bir romandı. Sonu koca bir hiçle biten. Unut beni can. Unut vakit varken. Unut beni can. Bırak hasretin bana kalsın. Varsın cehenneminde kavrulsun gönlüm. Ben yine her gece saçlarını koklayayım uzak yıldızlarda. Gözlerimde takılı kalsın hayali. Sen unut Sen unut. Ben unutursam. Ben sevmekten vazgeçersem. Olur ya sensizliği seçersem. kahredersen milyon kere ben kahrolayım can ben kahrolayım ben uzun gecemiz unut beni ve gel gök ölü yolum parlıyedi meshabi gökteki yıldızlar gelimle kepenim kabri melekler gözyaşı döktü